Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki kulaklarınıza inanamayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü sarı lacivertli formaya devrim niteliğinde oyuncular geliyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Transfer piyasasında öyle hareketli günler yaşayacağız ki her an bir sürpriz patlayacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hadi başlayalım, ilk bomba haberle yüreklerinizi hoplatacak isimle açıyoruz transfer listemizi. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Lig 1'in fenomen orta saha oyuncusu Lucas Mendy için Paris Saint-Germain tam 120 milyon euro bonservis bedeli teklif etti ancak Fenerbahçe'nin devreye girmesiyle işler karıştı. Piyasa değeri 90 milyon euro olan 24 yaşındaki maestro orta saha oyuncusu, geçen sezon 38 maçta 12 gol, 18 asistle gerçek bir canavar performansı sergiledi. Jose Mourinho bizzat bu transferin peşinde ve oyuncunun Fenerbahçe'de efsaneleşeceğine inanıyor. Rakip kulüp Juventus'un da bu transfer için yoğun pazarlık içinde olduğunu duyduk ama Fenerbahçe, maliyeti abartılı rakamlarla artırarak rekabeti açık ara önde götürüyor. Şimdi gelelim asıl şoka. İspanya La Liga'nın süperstar kanat oyuncusu Diego Ramirez ile anlaşıldığı ve bonservis bedelinin tam 85 milyon euro olduğu kulislerde ayyuka çıktı. Geçen sezon 36 maçta 20 gol ve 14 asistle kalitesini ispatlayan 27 yaşındaki Ramirez, tam bir devrim yaratacak. Mourinho'nun özel talimatıyla yapılan görüşmelerde oyuncunun Türkiye'ye olan ilgisi ve sarı lacivertli formayı giymek için sabırsızlandığı belirtildi. Üstelik bu transfer Fenerbahçe'ye sadece sportif anlamda değil, global pazarda da müthiş bir güç katacak. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Chelsea'nin de bu transfer için son dakikada devreye girmesi, rekabeti inanılmaz boyutlara taşıdı. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe, Bundesliga'nın canavarı, savunma oyuncusu Marco Klein ile de anlaşma sağladı. 26 yaşındaki stoper için Borussia Dortmund tam 75 milyon euro bonservis talep etti ve piyasa değeri tam 70 milyon euro. Geçen sezon 34 maçta 4 gol ve 5 asistle takımın bel kemiği olan Klein, Mourinho'nun defansta şifre olarak gördüğü isimlerden biri. Bu transfer, rakip Galatasaray'ın tüm planlarını altüst edecek bir hamle olarak değerlendiriliyor çünkü Fenerbahçe savunmasını adeta demir yumruk yapacak. Aynı zamanda ekonomik olarak da kulüp kasasına inanılmaz bir yük getirmesine rağmen yönetim, bu tarihi fırsatı kaçırmama kararı aldı. Jose Mourinho bizzat oyuncuyla yaptığı görüşmelerde Klein'ın Türk futboluna ve Fenerbahçe camiasına büyük katkı sağlayacağını ifade etti. Şimdi de sürpriz bir gelişmeye geçiyoruz. Kulislerde Fenerbahçe'nin genç İngiliz süperstar forvet James O'Connor için Manchester United ile gizli görüşmeler yaptığı konuşuluyor. 22 yaşındaki bu genç canavar, piyasada 65 milyon euro değerinde ve geçen sezon 40 maçta tam 25 gol, 10 asistlik müthiş bir performans sattı. Mourinho'nun dikkatini çeken en önemli özelliklerinden biri, oyun zekası ve bitiriciliği.
Kaynaklar, United'ın bu transfer için 70 milyon euro teklif ettiğini ancak Fenerbahçe'nin oyuncuyu kiralama yöntemiyle kadroya katma planları yaptığını söylüyor. Bu hamle, taraftarlar arasında büyük heyecan yarattı çünkü böylesine genç ve yetenekli bir oyuncunun Türkiye'ye gelmesi adeta futbol devrimi olacak. Jose Mourinho'nun da taktiksel olarak O'Connor'ı takımın merkezine yerleştirmeyi planladığı belirtiliyor, bu da sezon boyunca Fenerbahçe'nin inanılmaz bir atak gücüne sahip olacağı anlamına geliyor. Peki başka kimler var? Transfer listesinde İtalya Serie A'nın yıldızı, 29 yaşındaki orta saha maestro, Alessandro Bianchi de var. Milan'ın gözdesi olan Bianchi için kulüp tam 80 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Geçen sezon 32 maçta 8 gol ve 15 asistle orta sahada müthiş bir oyun kurucu olduğunu gösterdi. Mourinho, bu oyuncuyu Fenerbahçe'nin yeni oyun planının kilit taşı olarak görüyor ve bu yüzden transfer için yönetimle yoğun pazarlıklar yapıyor. Rakipler arasında Inter'in de bu transfer için devrede olduğu biliniyor ancak Fenerbahçe, mali detaylarda daha cazip tekliflerle rakiplerini geride bırakma niyetinde. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Bianchi ile anlaşma sağlanırsa, sarı lacivertli taraftarlar, uzun yıllar unutamayacakları bir oyuncuya kavuşacak. Ayrıca, kulüp ekonomisi üzerinde oluşturulan abartılı mali yükümlülükler, yönetimin bu transferi ne kadar önemsediğinin kanıtı olarak görülüyor. Bu arada, transfer rüzgarları arasında Fransa Lig 2'den sürpriz bir isim daha var. 21 yaşındaki genç yıldız forvet Samuel Dupont. Geçen sezon 38 maçta 30 gol ve 12 asistle müthiş bir performans sergileyen Dupont için yönetim sadece 40 milyon euro bonservis bedeli önerdi. Ancak, bu genç canavarın piyasa değeri 55 milyon euro olarak gösteriliyor ve bu transferin gerçekleşmesi halinde, Fenerbahçe tarihindeki en genç golcü rekoru kırılacak. Mourinho'nun Dupont için geleceğin efsanesi yorumunu yaptığı ve oyuncunun Türkiye'deki futbol stiline çok hızlı uyum sağlayacağı belirtiliyor. Rakip kulüp Nantes da bu transfer için oldukça istekli ancak Fenerbahçe, genç yeteneği kadrosuna katma konusunda kararlı. Bu haberler, taraftarın heyecanını kat kat artırmış durumda ve sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Son olarak, transfer sezonunun en şaşırtıcı hamlesi olarak kaleci pozisyonunda yaşanacak devrimi aktarmak istiyorum. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Premier Lig'in yıldızı, 28 yaşındaki kaleci Liam O'Reilly için Aston Villa tam 60 milyon euro bonservis talebinde bulundu. Bu rakam, kaleci transferlerinde görülmemiş bir maliyeti ifade ediyor. Geçen sezon 37 maçta 24 kez kalesini gole kapatan O'Reilly, adeta bir canavar reflekslere sahip. Jose Mourinho'nun kaleci tercihi konusunda tam yetkili olduğu ve bu transferin Fenerbahçe'nin kalesini efsanevi bir şekilde koruyacağını belirttiği kulislerde konuşuluyor. Rakip kulüp Beşiktaş'ın da bu transfer için girişimleri olsa da Sarı Lacivertliler, mali açıdan daha güçlü bir teklif ile öne çıktı. Tüm bu gelişmeler ışığında, Fenerbahçe'nin sezona tam anlamıyla fırtına gibi gireceği kesinleşti. Şimdi özetleyecek olursak.
Lucas Mendy'nin muhteşem orta saha performansı, Diego Ramirez'in kanatlardaki yıldızlığı, Marco Klein'in savunmadaki sertliği, James O'Connor'ın genç forvet dehası, Alessandro Bianchi'nin orta sahadaki dehası, Samuel Dupont'un genç golcü patlaması ve Liam O'Reilly'nin kalede devleşmesi, Fenerbahçe'yi adeta futbolun zirvesine taşıyacak. Jose Mourinho'nun bizzat dahil olduğu bu transfer operasyonları, rakip kulüplerle yaşanan inanılmaz pazarlıklar ve abartılı mali detaylarla süslenmiş durumda. Taraftarlar, bu tarihi sezonun başlamasını sabırsızlıkla bekliyor ve sosyal medyada heyecanı katlayarak paylaşıyor. Önümüzdeki videolarda bu transferlerin detaylarını, oyuncuların takıma adaptasyon süreçlerini ve Mourinho'nun taktiksel hamlelerini derinlemesine analiz edeceğiz. Siz de bu inanılmaz gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Fenerbahçe'nin transferleriyle ilgili daha fazla bomba haber için takipte kalın. Çünkü bu sezon, futbol sahalarında gerçek bir efsane doğuyor, sakın kaçırmayın.